Kalbimiz ilk ve en önemli organımızdır. Embriyo halindeyken oluşan ilk organımız kalptir. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlere antik Çin tıbbına göre kalbinize nasıl destek olabileceğinizi göstereceğim. Günümüzde kalbinde problem yaşayan birçok insan var. Bunun nedeni kan dolaşımlarının iyi olmamasıdır. Kanınızın dolaşacağı alanlar zorlu ise zorlu koşullarda kanınız iyi dolaşamaz. Kan akışının tıkanması nedeniyle birçok sorun da ortaya çıkar. Çin tıbbı bu konuda size yardımcı olabilir. Üstelik uygulaması da çok zor değil ve bu tedaviyi ev ortamında kendinize yapabileceğiniz için para harcamanıza da gerek yoktur. İnsan vücudunda kalbinize fayda sağlayacak birçok önemli masaj noktası bulunur. Şimdi bunlara sırasıyla göz atalım. Vücudunuzdaki ilk önemli kalp masaj noktası kolunuzdaki bu bölgedir. Bu bölgeyi bulmak için bileğinizle avucunuzun arasındaki ilk çizgiye bakmalısınız. Bu çizgiden üç parmak yukarısında ve kolunuzun iç kısmındadır. Çizgiden itibaren ölçerseniz tam olarak üç parmak yukarısıdır. Bu bölgeye geleneksel Çin tıbbında Nei Guan denir. Anlamı iç kapıdır. Peki bu iç kapı nerede ve bu iç kapının içinde ne var? İlk ve en önemli organımız kalptir. Daha bir embriyo halindeyken oluşan ilk organımız kalptir. Belirlediğimiz bu noktaya dikkatli bir şekilde masaj yapmalıyız. Masajı baş parmağımızla yapıyoruz. Masajı uygularken özellikle bu tendonu bulmak önemlidir. Peki bu tendon tam olarak nerede ve bunun işlevi nedir? Bu özel tendon kalbinizden sorumludur. Avcunuzu bu şekilde açtığınızda orta parmağınızdan başlayıp bu noktada son bulan kısmın gerildiğini hissedersiniz. İşte o gerilen noktadadır. Elinizi serbest bırakın ve masaj yapmaya devam edin. Bu noktayı sertçe bastırmanız veya bu şekilde ovalamanız gerekir. Bunu yaparken üçe kadar sayabilirsiniz. üçe kadar sayarken elinizi yumruk yaparak işaret parmağınızla sert bir şekilde bastırıyorsunuz ve sonrasında yavaş bir hareketle bırakıyorsunuz. Bu hareketi birkaç kez tekrarlıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Daha sonra şimdi size gösterdiğim şekilde avucunuzun içiyle yoğurur gibi masaj yapmaya devam ediyoruz. Küçük parmağınızın üst kısmı ile hamur yoğurur gibi pozisyonda masaja devam ediyoruz. Avuç içinizin bu noktası için küçük parmağınız tıpkı bir kaldıraç görevi görür. Sanki kolunuzu ısırır gibi bu pozisyonda parmağınızı hareket ettirmelisiniz.
Bu masaj kalp atış hızınızı düzenlemenize yardımcı olur ve kalp ritminizi eşitler. Bu masaj sayesinde ritim bozukluğu, çarpıntı ve kalbinizin aniden durmasına karşı kendinizi korumaya almış olursunuz. Bir süre bekledikten sonra masaj yaptığınız elinizin rahatladığını ve yumuşacık olduğunu hissedeceksiniz. Sol taraftaki bu önemli noktaya masaj uyguladıktan sonra şimdi sağ tarafa geçiyoruz ve yine aynı noktaya masaj uygulamaya başlıyoruz. Ancak sol kolunuza yaptığınız gibi değil, daha az baskı uyguluyoruz ve ovalıyoruz. Bu sayede ilk masaj noktamızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi ikinci masaj noktamıza geçiyoruz. Bu masaj noktası göğsümüze odaklandığımız noktadadır. Bu şekilde göğsümüzden yatay bir çizgiyle ilerleyerek göğüs ortasında yer alan bu kemikte buluşuyoruz. Bu kesişim noktasına faveo denir. Bakın kemiğe vuruyorum. Sesi duyabiliyor musunuz? Bu noktaya gösterdiğim gibi elinizi yumruk yaparak baş parmağınızla masaj uygulamanız, bastırmanız gerekir. Bir elinizle masaj yaparken diğer elinizle masaj yapan elinizi destekleyebilirsiniz. Hafif bir şekilde uygulamaya çalışın. Çok baskı uygulamayın. Ayrıca kadınların erkeklere nazaran daha az baskı yapması gerekir. Kadınlarda bu kemik daha hassas ve narindir. Bu masajı uyguladığınız bölgede kıkırdak bir yapı var ve bu yapı çok hassastır. Eğer şiddetli baskı uygularsanız bu kıkırdak zarar görüp kanayabilir. Bu nedenle hassas davranmalısınız. Bu noktaya baskı uyguladığınızda kalbinizde bir ağrı hissediyorsanız bu kalbinizin zayıf olduğunun bir işaretidir. Bu nedenle kalbinizi güçlendirmek için bölgeye elinizin baş parmağı ile iç bölgesiyle masaj yapmalısınız. Yin ve Yang'ın buluştuğu yer bu masaj yaptığımız noktadır. Bu masajı uygularken eliniz yorulursa diğer elinizle onu bu şekilde destekleyerek aşağı ve yukarı doğru bastırmaya devam ediyoruz. Sonra nazikçe geri getiriyoruz. Sonra bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru boğazımıza kadar bastırmaya ve masaj yapmaya devam ediyoruz. Daha sonra iki elimizle bu işlemi uygulamaya devam ediyoruz. Daha sert bastırarak yukarı çıkıyor ama yavaş bir şekilde aşağıya iniyoruz. Bakın bu çok önemlidir. Bir süre bu şekilde devam ettikten sonra ellerimizle ciğerlerimizi yana uzatıyor gibi bu şekilde sağa ve sola doğru masaj yapmaya başlıyoruz. Akciğerlerimiz çok hacimlidir ve içinde boş bir hava koridoru vardır. Kolayca baskı yapmak zordur. Bu size hoş bir his verecektir. Bu hareketle ikinci masaj noktamızı da bitirdik ve şimdi sırada üçüncü masaj noktamız var.
Üçüncü nokta için kollarınızı bu şekilde havaya kaldırabilirsiniz ve bir elinizi koltuk altınıza bu şekilde getirerek tutun. Tam bu gösterdiğim noktada yer alan bir çukur var. Onu buluyor ve parmağınızı koltuk altınıza kadar olan bu bölgede hareket ettiriyorsunuz. İşte tam bu noktada yer alan tendonunuzu bulacaksınız. Bu bölgeye Çiçuan denir. Bu bölgeyi bulup ona odaklanmalısınız. Sonra elinizi o tendonu yuvarlıyor gibi yaparak bu şekilde masaj yapmalısınız. Veya baş parmağınızla bu şekilde yuvarlamaya devam edebilirsiniz. Burada büyük bir sinir var ve bu nedenle o noktayı çok fazla zorlamıyoruz. Akımın geçeceği kadar baskı uygulamak yeterli olacaktır. Ağrıyı omzunuzun yukarısına doğru çapraz bir şekilde dağıtmalıyız. Ağrınız çapraz olarak ortaya doğru yayılmalıdır. Bu çukura jin yani yin gölgesi deniyor. Aşağıda bir çukur var ve ağrı aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Bu masajı uygularken elimizin yatay konumda olması iyidir. Elinizi yumuşak ve gevşek tutarak masajı uygulamanız çok daha iyi olacaktır. Elinizi yukarı kaldırıp başınızın üzerine koyabilirsiniz. Böylece ağırlık kaldırmanıza da gerek kalmaz. Masajı böyle yapabilirsiniz. Bu masaj kalp basıncınız için son derece faydalıdır. Kan akışı zayıf olduğunda kalp ritminiz düzensizleşir. Son olarak boynunuza masaj yapmanız gerekir. Bunun için de çok güç uygulamanıza gerek yok. Tam olarak size gösterdiğim gibi yapın. Boyun masajından sonra başınızı her iki yandan ellerinizin arasına alarak baş masajı yapmaya başlayabilirsiniz. Baş parmak ve tüm avuç içlerinizde çalışmaya devam edin. Bu noktaya yaklaşık bir dakika masaj yapmaya devam ediyoruz. Çok kısa yaparsanız etkisi olmaz ve çok uzun yaparsanız da yorulursunuz. Bu nedenle bir dakikanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bir dakikalık masajdan sonra dinlenebilirsiniz. Dinlenme sırasında biraz ılık su içebilirsiniz. Bu içinizdeki kanın yumuşak ve akıcı olmasına yardımcı olacaktır. Eğer kanınız tıpkı bir bal formunda yani kalınlaşmışsa ılık su tüketmelisiniz. Şimdi biraz terlemiş olmanız normaldir. Genel olarak sizleri yormayacak sakin işlerle uğraşmak ya da üç saat dinlenmek de size iyi gelecektir. üç saatin sonunda bu masaj döngüsünü tekrarlayabilirsiniz. Her gün bu masajı üç kez yapmanız çok ama çok faydalıdır. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz.